Sizce gerçek mi burası? Gidip bakalım mı? <laughs> Yürüyün bakalım.
Masaya koyuyorum.
Hansel ve Gretel. Wow, şuranın güzelliğine bakın. Aman Allah'ım, burası da ne böyle? Her şey şekerden.
Burası yoksa şeker dünyası mı?
Sanki bakalım bir neler var. Bakar mısın?
Pamuk şeker.
Baksanıza, şekerleme dolu burası. Şu taraflarda neler var bakalım. Gelin gelin. Aa, nasıl sizce bura? Baksanıza burada da şeker. Baksanıza duvarlar da şekerden hep.
Bir tane yiyeceğim.
Ama öyle yenmiyor ki, almamız lazım. Almazsak olmaz. Almadan yemeyiz. Ama bakar mısınız çeşit çeşit şekerler var. İstiyor musunuz? Alalım mı? Eldivensiz abla alamayız diyor. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi önce müzeye girelim. Müzeden çıktı. Şimdi mi şeker istiyorsunuz?
Gezerken ne yeriz?
Müzede gezerken mi yiyeceksiniz? O zaman gidip para almamız lazım. Hemen gidip para alalım mı?
Kaç lira lazım, ben alayım.
Hemen koş teyzeden al bakalım. Yürüyün. Yürüyün hemen gidin. Gelin gelin hemen hemen yürüyün bakalım. Alalım. Oo, bakar mısın Rüya? Hepsi squishy mi?
Squishy bu.
Hadi gel ama çabuk para alalım. Biz gerçek şekerler alacağız. Yürü bakalım. Yürü yürü teyze hoş. Emir'e de dikkat. Emir sen ondan mı istedin annem? Tamam, Emir aldı. Hadi siz de seçin bakalım. Efe ile Rüya squishy'leri bırakın. Hadi Emir'in yanına yürüyün. Emir ilerliyor. Şekerleme dükkanına. Yürüyün yürüyün. Heh. Hadi seçin bakalım. Ama eldiven takmamız gerekiyor. Evet annem, şekerin o da senin. Eldiven nereden alacağız? Buradan.
Sen al. Hayır istem. İlk ben alacağım.
Beraber. Beraber. Bir tane eldiven sen al. Emir gel annem gel. Evet abla izin vermiyor eldivensiz.
Virüs var ya.
Tabii haklısınız, doğru. Hadi bakalım seçin.
Anne takamadım.
Takamadım mı? Bekle bakalım. Rüya ile Efe size diyorum. Buradan poşet almanız lazım. Hadi bakalım doldurun.
Ben de.
Tamam annem, beraber ikiniz doldurun hadi. Hayır burası sadece şekerleme dükkanı. Pamuk şekerlere bak.
Anne birisi benim olsun, birisi Rüya'nın. Sen bir poşet daha ver.
Tamam peki o zaman. Evet annem. Açtım annem, aç. Bak açtım, al bakalım. Hadi. Seçin. Bak abiyle Rüya seçiyor ama çok almak yok. Aç karnına şeker yenilmez sadece, biliyorsunuz değil mi?
Geldi geldi.
Rüya çok almak yok. Teyzeciğim bu kadar çok alınmaz.
Yemekten sonra da yerim.
Hayır bu kadar çok alınırsa şeker dişlerin çürür.
Ben bir tane aldım.
Bak Rüya'ya, Efe'ye. Hemen şunu boşaltmalısın.
Ya hayır.
Hayır hayır bak anne de izin vermez. O zaman ben anneyi çağırıyorum.
O yarım gün yarım gün yesem.
Olmaz. Olmaz, hemen boşaltın bunu bakayım. Seçtin mi teyze sen de?
Tek kemikli alacağım.
Tek kemik mi alacaksın? Emin misin burada bu kadar şeker varken tek kemik mi alacaksın?
Ben bu kadar aldım.
Tamam, babası çok azaldı o zaman. Bak alt tarafı aç Rüya.
Rüya, Rüya pizzadan şundan ikisinden de var. Marshmallow var. Ben marshmallow tatmadığım için iki tane aldım.
O da kendi istediklerini seçsin Efe.
Bunu açık unutmuş.
Seçemedi hala.
Kapanmıyor.
<laughs> Karar veremiyor Rüya. Tamam mıdır? Hallettik mi? İki poşet mi şimdi?
Hı hı.
Rüya'nınki tamam mı? Daha sanki istedikleri var gibi. <laughs> İstiyorsan hadi başka da al Rüya.
Baba tamam mı?
Ha, Efe için bunlardan da.
Tamam. Bu Efe'ninki.
Ben yiyebilir miyim?
Hayır, ödemeden parasını yiyemeyiz. Şimdi bunları ödüyoruz o zaman. Tamam. Heh. Tamam.
Var mı?
Tamam. Buyurunuz efendim. Hangisi senin? Tamam al. Bu da Rüya'nın. Afiyet olsun. Hadi yürüyün bakalım. Afiyet olsun. Tabii ki yiyebilirsin. Çıkalım hadi.